Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli bazlama yapacağız. iki su bardağı süt ekliyorum. iki tatlı kaşığı toz şeker, bir paket instant maya, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, dört buçuk su bardağı hamurumu yoğurduktan sonra patateslerimi haşlayacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Şimdi bunu mayalanmaya bırakacağım. Patateslerimi haşlamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum mayalanana kadar patateslerimi haşlıyorum. Evet arkadaşlar, patateslerimi haşladım. üç tane büyük boy patates kullandım. Onları ezdim. İçine birer kaşık olarak tuz, karabiber, pul biber attım. Bir dilim kaşar peynir rendeleyip bıraktım. Güzelce ezdim. İçinde hiç topak kalmayacak şekilde. Sonra hamurunuzu yırtabilir. Şimdi hamurumu kontrol edeceğim. Hamurum mayalanmış arkadaşlar. Şimdi hamurumdan bezeler yapacağım. Mandalinadan biraz büyük olacak şekilde arkadaşlar bezelerimi yapıyorum.
Evet arkadaşlar, hamurum bitti. Aynı işlemi patateslerime yapacağım. Evet arkadaşlar, mandalina büyüklüğünde olacak şekilde. Eğer elinize yapışırsa çok az yağlayabilirsiniz elinizi. Evet arkadaşlar, aynı işlemi patateslerim için de yaptım. Şimdi açmaya başlıyorum. Hazır altın az yağlayarak oklava yardımı ile açmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi içine bir patatesimizi alıyoruz. Kenarlardan katlayarak kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu kenarda bekletiyoruz arkadaşlar. Şimdi bütün hamurumuz ve patateslerimiz için aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son bezem kaldı. Hamurum çok güzel puf puf olmuş. Yani dokunduğumuz gibi açılıyor zaten. Evet arkadaşlar. Bazlamalarım bitti. Şimdi tavada pişireceğim. Evet arkadaşlar, son kez üstünden yine geçiyoruz. Biraz daha bezelerimizi büyütüyoruz ve inceltiyoruz. Ondan sonra tavada pişirmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, tavamı iyice ısıttım. Şimdi ilk bezemi içine alıyorum. Kısık ateşte pişirmeye başlıyorum.
Üzerine tereyağlı maydanozumuzu sürüyoruz arkadaşlar. Tavamızı sürekli kontrol edeceğiz arkadaşlar. Kısık ateşte olacak. Bazlamalarımız pişti. Bazlamalarımız pişti.